Herkese merhaba arkadaşlar. Bu video konumuz fabrika imalatından sonra petek içlerini korozyona karşı koruması için yağ katıldığını düşünerek petek temizliği yaptırmayan arkadaşları bilgilendirme amaçlı olacaktır. Hiçbir fabrikada petek içlerine korozyona karşı korunması için herhangi bir yağ veya başka bir sıvı katılmamaktadır. Fabrika imalatı sonrasında petek içlerine böyle bir yağ veya sıvı katılmış olsa dahi sisteme e, su verildiği anda bu yağ e, özelliğini anında yitireceği için hiçbir faydası olmayacak ve petek içindeki su e, çamurlaşma veya katranlaşma gösterecektir. Petek içlerinde görmüş olduğunuz e, siyah su, e, tuz ve şeker tanesi gibi e, tortulardan oluşan katran ve çamur tabakasıdır. E, bu tabaka zamanla petek altlarına çökerek peteklerin yarısından aşağısının ısınmasına engel olmaktadır. Aynı tortu kombinin devir daim motoru sayesinde ilerleyerek kombi girişindeki filtrenin tıkanmasına sebep olmaktadır. Kombi girişindeki filtre tıkandığı anda e, suyun peteklerdeki devir daimi yavaşlamaktadır ve e, dairenin ısınma verimi düşmektedir. E, daire ısınmamakta ve yüksek fatura gelmektedir. Bu nedenle her iki yılda bir e, petek temizliği yaptırmanızı tavsiye ederiz. Peteklerinizi ve kombi sisteminizi korozyona karşı korumak istiyorsanız eğer, bunun için özel olarak üretilmiş olan korozyona karşı koruyucu kimyasallardan petek temizliği sonrasında sisteminize katmanızdır. Ee, bu konuyla ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ee, videonun sonuna e, petek temizliğinden e, ufak bir görüntü ekleyeceğiz. İçinden çıkan çamur ve katran tortusunu bu sayede görmüş olacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle iyi günler dileriz.